Merhaba arkadaşlar, ben Bartu. Bugün CSGO oynuyoruz. İlk bölüm. Hadi bakalım. Aman ödüm patladı. Evet. Şöyle. Tavuk. <laughs> Şöyle gidelim. Anti terörist oldum. Yani polis falan gibi bir şey. Teröristleri durduracağız yani. Arkadaş niye karşıma hiç terörist çıkmıyor? Hadi abi. Oh maşallah. Evet, hiç vuramamışız adama. Ne güzel. Ne güzel. Şöyle gidelim yine. Aha adam. Belki fark etmez dedim ama. Arkadaşlar biraz kötü oynadım şu an. Aman tanrım. Adam gözümün önünden yok oldu. Aman. Kim lan o? Tamam. Hayır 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 hayır. Canımız da az. Ya. Kendi takım arkadaşıma ateş ettiriyorum. Şurada bir adam var gibi görmüştüm. Oo! Çok kötü bir sabriyim. Yani böyle sabrilik ben görmedim ömrümde. Ana adam gözümün önünden kayboldu. Lag'dan. Oyun biraz laglı şu. Oo, bir yandan yedik. Şöyle hemen bir gidelim. Burada genelde adam oluyor ama bakalım. Uzaktaki adamları o kadar iyi vuramıyorum ama yakından etkili vuruyorum. Şöyle gidelim. Anam. Bismillah. Allah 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 Allah. <laughs> Neredesiniz lan?
Allah adam yok. Ulan adam yok derken karşıma adam çıktı ya. Bir de tabancayla öldürdü beni. Yok böyle bir şey. Utandım şu an kendimden. Evet, şu an kendimden utandım. Olmaz böyle şey abi. Oo, yukarıda bir tane de şurada var. Abi iki yandan sıkıyorlar, bu ne ya? Bayağı canı az kalmış ama. Hop. Abi. Sıkamıyorum. Evet. Tamam. Oy oy. Biraz gerildim arkadaşlar. Çok şey oldu. Üst üste geldi adamlar. Biraz da klavye elimi şey yapamadım. Aha, konuşuyorlar. Allah. Abi işte ben bunu sevmiyorum. Bu ne ya? Bir anda adam önümden gitti falan böyle. Okey. Hop. Hop. Oo, çok iyiyiz. Oo, combo yaptık. Bildiğin. Uhu. Kanı bir an adam sandım. Tamam. Şu an iyiyiz. Abi alaydım onu, iyiydi ya. Uhu. Adam yok mu? Aha, adam öldü. Şöyle dalalım. Allah Allah. Ah. Yani benim silahım bu ama. Yani benim en iyi kullandığım silah bu diye düşünüyorum ben. Susturuculu falan şekil bir de. Güzel de geliyor. Oh. Sen nasıl ya? Hop hop hop, nerede lan? Ya. Of. Vuramadım adamı. Aha. Orada bir şey var ama. Geber! Geber! Gebermiyor.
Oo helal. Allah, arkadan geldi ya. Hangisini sıkacağımı şaşırdım. Zaten şarjör değiştiriyordum. Gene mi arkadan? Arkadan gelmeyin artık. Anca arkadan vuruyorsunuz. Oo. Bir dakika. Burada adam var. Allah. Abi tam karşımdaymış ya. Ben nasıl bir körüm. Ay ödüm patladı. Benim la ben. <laughs> Hop. Evet, bekliyorum. Açıyorum. <laughs> Abi, oh. Wow, wow, wow. Abi haram. Hop. Oo, ölüyordum. Gidelim arkadaşlar hadi. Sen kimsin ya? Orada gelmiş bıçakla. Allah, biri sıktı buna. Dur. Allah. Görür görmez indirdi. Bir dakika arkadaşlar, bir şey bakacağım. Tamamdır. Hayya. Vuramadım resmen. Arkadaşlar böyle kaybettik ama olsun. Bu videonun da sonuna geldik. Bu bölüm biraz kötü oynadım ama bir sonraki bölüm daha iyi oynayacağımı düşünüyorum. İyi günler, iyi oyunlar. Hoşçakalın.